Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. 20-25 günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem sarı hastaların biraz daha kaliteli zaman geçirebilmesini sağlayabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu bir kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Ve bana ulaşmak isterseniz de ayrıntılı bilgiyi WhatsApp üzerinden alabilirsiniz.